Şimdi gençler şu vektöre bir bakalım. Burada hem skaler çarpımı yapacağım hem de vektörel çarpımı yapacağım. Bir A vektörüm var, bir B vektörüm var. Ve ilk önce A çarpı B'yi yapacağım ve aralarındaki açıyı bulacağım. Sonra tabii ki skaler çarpımı yapacağız. Sonra da bunu aynı vektörleri hiç uğraşmayalım. A çarpı B yani işte vektörel bir şekilde çarpacağım. Yine aradakileri açıya bakacağım. Peki ikisinde de acaba açı aynı çıkacak mı? Yani hem vektörelden gideceğim hem skaler çarpımından gideceğim. İkisinde de aynı çıkacak mı? Hadi bakalım görelim. Şimdi A ile başlıyorum. Neymiş? Bir kere bana diyor ki formülüm A çarpı B eşittir. Eğer biz açı bulmak istiyorsak bir bunu yaparız. Sonra büyüklüğü neyse bunu buluruz. İlk önce A çarpı B'yi skaler olarak buluruz. Sonra da büyüklüğü ki zaten skaler çıkacaktır. Eşittir. A'nın büyüklüğünü bulmam lazım. B'nin büyüklüğünü bulmam lazım. Sonra kosinüs teta'yı bulursam. Sonuç olarak kosinüs teta eşittir. Bakın hatta bunu da arkını da alalım. Çünkü teta'yı bulmak istiyoruz. Ne olacaktır? A çarpı B bölü A'nın büyüklüğü B'nin büyüklüğü şeklinde olacaktır. Bakın burada hala kosinüs teta'yı buldum. Eğer ben arkını bulmak istiyorsam ne yapmam lazım arkadaşlar? O zaman şurayı hemen silelim. Çok da üşengeçimdir. Ne yapmamız lazım? Teta eşittir ark kosinüsünü aldığımda şuranın rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi derdimiz ilk önce ne yapacağız arkadaşlar? A çarpı B ile başlayalım. Haydi bulalım. Bakın A çarpı B gayet basit. Hemen neydi? Benzerlikleri seviyordu. Ve kuralımız her zaman için şuydu. Bunun için şurada hemen silelim şuraya, hemen hızlıca yazalım. Şimdi i çarpı i, yani birim vektörleri çarptığımızda i çarpı i, j çarpı j, k çarpı k. Bunlar birbirlerine eşit ve 1'e eşit. Yani ben bunu bakın aynı olanları çarptığımda sağ olsun bana 1'i veriyordu. Ama farklılıkları sevmiyordu. Biraz diyorum ya azıcık faşist bir arkadaş bu skaler çarpım. <laughs> Oradan aklınıza gelsin. Azıcık ırkçı. Yalnızca benzerlikleri seviyor. Benzer olmayanlara birazcık antipatisi var ve sıfır verip geçiyor. Dolayısıyla böyle farklı olanları mesela J çarpı K, I çarpı K hepsi neydi? Hatırlatayım tekrardan sıfırdı. Peki gelelim hadi hızlıca şuradan devam edeyim. İlk önce burayı yapalım. A çarpı B. Ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce paranteze yazıyorum. Sonra da dağıtacağım. Yani çarpımı yaparken dağıtacağım. Bildiğiniz çarpım mantığı yapıyorum yani. Bu K nokta neydi? I artı 4J eksi K şeklinde.
Şimdi ne yapmamız lazım? Dağıtmamız lazım. Bakıyorum. Bununla bunu çarpacağım. Bir kere unutmayın arkadaşlar, aynılıkları seviyordu. Bununla güzel. Bununla bir sorunum yok. Ama şuna bakın. 2i çarpı 4j ne gelecek arkadaşlar? 0 gelecek. Neden? I ile j'yi çarptığımda 0 verecek. Artık böyle hızlıca anlamış olalım bunları. Şimdi i ile k'yı çarptığımızda neydi? I çarpı k yine fark etmiyordu. Sonuç 0 verecekti. Tamam. Şimdi 0 verilenleri bir çıkartalım aradan. Tekrar tekrar yazmamıza gerek yok. Bakın 3j çarpı bununla çarpsam, 3 ile çarpsam sonuç ne olacak burası? 0 olacak değil mi? Şimdi birazcık yeri zorladık. Şununla bununla bir sorunumuz yok. Çünkü J ile J'yi çarptım. Oradan bir 0 almayacağız. Ama şununla şunu çarptığımızda ne olacaktır? Yine 0 gelecektir. Çünkü J ile K'yı çarptığımda 0 gelecek. Başka ne var? K ile i'yi çarptığımda sevmiyordum. Sonuç 0 gelecek. K ile J'yi çarptığımda sonuç ne gelecekti? Yine 0 gelecekti. Şununla da K ile K'yı çarpmayı seviyoruz. Çünkü aynılıkları seviyorduk. Hadi o zaman neler kaldı? 1, 2i çarpı ne kaldı? I. Neydi? Diyorum ya diğerleri 0 0. Hemen şuraya da ekleyelim. Diğerleri 0 0 geliyor. Şu 2 ile şunu, şunu ve şunu çarptığımızda. Sonra gelelim 3y'ye. 3y ile i bir kere 3y ile i'yi çarptım 0 geldi. Tamam. 3y ile 4y'yi çarptım. Onu seviyorduk. Bu kalsın. Birazdan kullanacağız. Artı 3y ile eksi k'yı çarptığımızda, hadi eksi diyelim. Siz de kırmayalım. 0 gelecek. Devam edeyim. Aşağıdan devam edeyim. K ile i'yi çarptığımda bir kere 0 gelirdi. K ile 4j'yi çarptığımda yine 0 gelecekti. K ile K'yı çarptığımda eksi K çarpı K diyelim. Buradan bir şey gelecekti. Neydi arkadaşlar? Şurası 1. I çarpı I 1'dir. J çarpı J 1'dir. Bakın şunları çarpacağız 3 ile 4'ü. Merak etmeyin. K çarpı K birim vektörde birleri çarptığımızda 1'i verecekti. Şimdi geldik 2 çarpı buradan 1 geldi mi? 2 çarpı 1 2 artı şuraya gelelim 3 çarpı 4 12, bir de 1 ile çarptım. Yine zaten 12. Hop. Ondan sonra K çarpı K yani 1 çarpı 1 oluyor. 1'i verecek. Eksisi vardı, unutmayalım. Şurası da eksi 1'den. Sonuç olarak ne çıktı arkadaşlar? 13 çıktı mı? Bakın ne çıkacak? Sonucumuz ne çıktı? 13 çıktı. Büyüklüğümüzü buldu. Güzel. Burası 13 çıktı. Peki devam edeyim ben. Hemen ne yapmam lazım? Aradaki açıyı bulacağım. Aradaki açıyı bakın şurayı bulduk. Zaten büyüklük olarak geldi direkt bizim elimize. Hiç vektör gelmedi. Çok güzel. Şimdi A çarpı B'yi zaten ben buldum mu? Buldum. Sonuç olarak 13. Neyi bulmam lazım burada arkadaşlar? A'yı bulmam lazım. Hadi A'nın büyüklüğünü bulalım. Vektör ne diyordu bana? Şimdi neydi hatırlarsınız? İşte X'teki birimin karesi artı Y'deki birimin karesi artı Z'deki birimin karesiydi. 2'nin karesi artı 3'ün karesi artı, şu 3'ü güzel yazamadık, düzgün yazayım.
Artı 3'ün karesi artı K'nın önünde 1 var, 1'in karesi. Buradan da karekök parantezinin içerisine aldığımızda A'nın büyüklüğü ne çıkacaktır? Şuradan 4, 9 geldi. 13. Şurası kök 14 mu oluyor? Yanlış görmediysem kök 14 oluyor. Hadi B'yi bulalım. Şimdi B'nin karesi neye eşitti? Şurada 1 var. 1'in karesi. Buranın J'nin önünde ne var? 4 var. 4'ün karesi. K'nın önünde eksi 1 var. Onu direkt eksi ya 1 diye de alabilirdiniz. Hadi kafanız karışmasın diye direkt yazıyorum. Bakın arkadaşlar, şurasını topladığımızda şurada kare var, dikkat edin. Şimdi ne gelecektir? Hemen bakıyorum. 18 mi geldi? 16. Hop, 1, 1. 18. Evet. Karekök 18 şeklinde geldi. Bakın artık açıyı bulacağım. Gidiyorum. Teta neydi? Arc cos'tu. Böyle yazılıyor herhalde. Siz de bakın. Şurası A çarpı B 13'tü. Şurası karekök 14 çarpı karekök 18 şeklindeydi. Hop, özür dilerim. Burası da yaklaşık arkadaşlar. Yaklaşık değerini yazıyorum. 35 derece şeklinde çıkıyormuş. Demek ki burası 35 derece. Şöyle bir not alın. Ben 1-2 saatlik size şey vereceğim. Ekranı çekme fırsatı vereyim. Çünkü sileceğim. İşime yarayanları alacağım. Şuraya not edeyim. 1. Neydi? A'nın büyüklüğünü zaten bulduk. Hani tekrar şu B şıkkında açıyı bulurken orada da açıyı istiyor. Tekrar bulmamıza gerek yok. A'nın büyüklüğünü zaten bulduk. B'nin büyüklüğünü zaten bulduk. Birazdan onları tekrar kullanacağımız için ben kenara yazdım. Hadi şimdi gereksizleri bir silelim. Şimdi bakın arkadaşlar. A çarpı B'yi bulduk. 35 dereceymiş. Hakikaten skaler çarpımı yaptığımda A çarpı B bu şekilde çıktı da bakalım vektörel çarpımı yaptığımda da aradaki açı aynı çıkacak mıdır? Demek ki size böyle bir aradaki açıyı sorduğumuzda tek tek işte tutacağız da bir i'den bir j'den bir k'dan çizmeye çalışacağız da aralarındaki açıyı, onlarla hiç uğraşmanıza gerek yok. Bakın skaler çarpımları rahatlıkla buldum. Peki B şıkkında vektörel çarpımla bulabilir miyim? O da ne diyordu? A çarpı B eşittir. Arkadaşlar vektördeki işte cross şeydir. İngilizce'de cross production diye geçer. Cross çarpım yani. Ben buradaki sin'i aklıma şöyle getiriyorum gençler. Şuradan sinüs theta gelecektir. Biliyorsunuz İngilizce'de sin günah ve günah çıkartmak için bunlar ne yapıyor? <laughs> Bu çarpımı birazcık şey olarak düşünelim. Zaten onlarda da cross haç işareti olarak da kullanılıyor aynı zamanda. Buradan aklıma geliyor. Öyle de düşünebilirsiniz. Peki ne yapmam lazım o zaman açıyı bulabilmek için? Bir kere sinüs theta buradan A çarpı B'nin büyüklüğü. Dikkat edin, A çarpı B'nin büyüklüğü. Tamam mı? Yani A çarpı B'yi bulduktan sonra büyüklüğünü bulmamız lazım. Bölü A B bölü pardon bölü A çarpı B şeklinde olacaktır ki çok şükür A ve B'yi zaten bulduk. Haydi A çarpı B'yi hızlı bir şekilde bakalım. Evet, onu bulsak işimiz kolay. Eşittir. Hatırlarsanız böyle matris şeklinde yazıyordum. I, J, K şeklinde yazıyorduk. Hop. Getirdik. İlk önce A ile başlamamızı istiyor. Dikkat edin, B'yi gidip yazamayız. İlk önce A yazıyoruz. İ'nin önünde ne var? 2. Tek tek. J'nin önünde ne var? 3. K'nın önünde ne var? 1. Getirdim şeye. B'ye geldim. İ'nin önünde ne var? 1. Bakın sırasıyla yazıyorum. J'nin önünde ne var? 4. K'nın önünde ne var? Eksi 1 şeklinde geldi. Şimdi kuralım şuydu. Artı i burada çarpacağım. Ondan sonra eksi j artı k şeklinde gelecek. Tamam. Şimdi ilk önce i ile başlayacağım. İ'yi yapabilmem için ne yapıyordum? Kalemi değiştirelim. İlk önce i'nin olduğu yeri kapatıyordum. Bu farklılıkları sevdiği için i'yi i'den değil J ve K'dan alacağım. Bu da farklılıkları seven bir vektör. Şimdi 3 çarpı eksi 1. Hop, pardon, küçüldü bir anda. Şimdi ne yapacağız? Çapraz bir şekilde çarpacağız. Adı üzerinde ya, çapraz zaten. Çapraz bir çarpım söz konusu değil mi? Onun sembolünü kullanıyorum. Bununla bunu, bununla da bunu çarpıyorum. Tamam. Şimdi soldan giderken, soldan sağa giderken artı, sağdan sola giderken eksi. Bir tür Latin alfabesindeki gider gibi düşünün. Buradan giderken 3 çarpı eksi 1. Eksi diyeceğiz sonra. Döneceğiz. Bunu yazacağız. Okey. Şimdi devam edeyim. 3 çarpı eksi 1. Sonra eksi. Şurayı bir sileyim. Nerede? Hop. Şimdi 3 çarpı eksi 1 eksi dedim. Çünkü soldan gelirken 1 çarpı 4. Şimdi burayı çarptım. Gelelim J'ye. J'nin önünde her zaman için eksi J var. Unutmayın mutlaka gençler. Eksi J var. Şimdi peki bunu derste anlatmıştık niçin olduğunu. Şimdi gelelim J'ye. Bunu başka bir kalemle. J diyorum ya, farklılıkları seviyor. O zaman kendine ait şeyi kapatıyoruz. Sırayı kapatıyoruz. Sonra diğerlerini çarpıyorum. Bununla bunu çarpacağım. Sonra diyeceğim ki eksi diyeceğim. Bununla da bunu çarpacağım. Tamam. Haydi yapalım. 2 çarpı eksi 1. Eksi diyordum tersten gelirken 1 çarpı 1. Şimdi buraya bakayım yeter mi? Yetermiş. Evet. Artı K'ya geçelim. Artı K. K'ya geldik. Hemen bu sefer de ne yapalım? Onu da başka kırmızıyla işaretleyelim. Kendi olduğu yeri kapatıyorum ve diğerlerini çarpıyorum. Bununla bunu 2 çarpı 4. Eksi diyeceğim tersten gelirken 3 çarpı 1. Hop. 2 çarpı 4 eksi 3 çarpı 1.
Tamam. Böylelikle sonuç arkadaşlar yaptığımızda şöyle bir şey çıkacak. Eksi 7, şuradan eksi 7i artı 3j, şuradan 3j geliyor. Doğru mudur? Evet. Sonra artı 5k şeklinde. Hop, pardon gençler. Bu şekilde. Ama bakın hala ben yalnızca A çarpı B vektörünü buldum. Tamam. A çarpı B vektörünü buldum ya. Ama diyor ki büyüklüğünü bulun diyor. Yani şimdi derdim şurada neyi bulduk arkadaşlar? A çarpı B'yi bulduk ama açıyı bulmak istiyorsam büyüklüğünü bularak yapın arkadaş diyor şuradaki. Şimdi ben bunun büyüklüğünü de yine çok basit. Neydi? A çarpı B. Hop geldim. Buranın karesini alıyordum. Yani büyüklüğünü bulacağız aslında. Karesini alıyorum derken <laughs> büyüklüğünü buluyorum, korkmayın. İlk önce x'teki biriminin karesini alıyordum. Eksi 7'nin karesi artı 3'ün karesi artı 5'in karesi şeklinde devam ediyorduk. Tamam, artık A çarpı B. Şurada biraz yere ihtiyacım olacak. Onun için bunu buraya yazayım. A çarpı B'nin büyüklüğü artık sonuç olarak şöyle bir şey çıkıyormuş. Bakayım. 83'ün karesi çıkıyormuş. Karekök, özür dilerim. Peki artık getireceğim, yerine yazacağım. Hop. Haydi şuraya da açıyı bulalım. Peki sin teta yerine teta eşittir arcsin diyeceğim. Siz shift ve sin'e bassanız yeterli. Sonra getireceğim. Bunları tek tek yerine yazacağım. Neyi bulmuşum? A çarpı B'ydi. Hatırlarsanız formüle geri dönelim. Formülüm nerede? A çarpı B'nin büyüklüğü karekök 83 bölü. Tamam. Ondan sonra karekök 14. Sonra çarpı karekök 18. Bunlar büyüklükleri aynıydı. Bakın yaptığınızda da yine açı aynı çıkıyor. Bakın 30, yaklaşık 35 derece çıkacaktır.